Bu. iki bin dört yılında ben mezun oldum. Kendi bölümümde en yüksek puanları ben aldım. Ben bir teknik öğretmen adayıyım. Meslek lisesinde öğretmen olmak için mezun oldum. Ama şimdi sanayide çıraklık yapmak için yönlendiriliyorum. Bana verilen alternatif sanayide çıraklık yapmam. Sanayide çıraklık yapmadığım için, bunu reddettiğim için şimdi buradayım. K P S S'ye girdim. Kendi bölümümde en yüksek puanı ben aldım. Ama kadrom yok. Hiçbir sosyal güvencem yok. Sanayiye gittiğimde çırak muamelesi görüyorum. Meslek eğitim mezunu hanım arkadaşlarım sanayide çalışırken, özel sektörde çalışırken cinsel tacize uğradıklarını söylüyorlar. Asgari ücretle sigortasız çalıştıklarını söylüyorlar. İşte bizim durumumuz budur. İşte bize sunulan alternatif budur.